Mehmet Tezkan, halktv.com.tr. Sen de bir gün ajan olabilirsin. Reform diye pazarladıkları 9. yargı paketinin içine bir madde sokuşturdular. Yeni bir suç türü yarattılar. Adına etki ajanlığı deniyor. Kısaca izah edeyim, yasa şöyle. Devletin güvenliği veya iç veya dış siyasal yararları aleyhine yabancı bir devlet veya organizasyonun stratejik çıkarları veya talimatı doğrultusunda Türk vatandaşları veya kurum ve kuruluşları ya da Türkiye'de bulunan yabancılar hakkında araştırma yapan ya da yaptıranlara 3 yıldan 7 yıla kadar hapis cezası verilir. İfadelerdeki muğlaklığın farkında mısınız? Yasa bu şekilde düzenleniyor ki istenilen yere çekilsin. Hedefteki kişi rahatça ajanlıkla suçlansın. Diyeceksiniz ki yabancı devletten talimat alındığı nasıl kanıtlanacak? Savcıların kanıtlamasına gerek yok. Talimat almadığını sen kanıtlamak zorundasın. FETÖ'cüler hukuk sistemine suçlanan suçlu olmadığını kanıtlamak zorundadır ilkesini getirdiler. Onlar gitti ama uygulama hala sürüyor. Gerçi çok önemli değil. Talimat verildiği sabit olmazsa stratejik çıkarları doğrultusunda davranılmıştır denilir, olur biter. Şimdi gelin devlet sözcüğünün yerine AKP'yi koyarak yasa metnini bir daha okuyun. AKP'nin iç veya dış siyasal çıkarları aleyhine yasalar daha açık ve net olurmuş. Metni yazanlar parti devleti olduk, ha devlet ha parti ikisi de aynı şey diye düşünmüş olmalılar. Yabancı devlet veya organizasyonun stratejik çıkarı doğrultusunda ne demek? Yaptığınız yorum veya attığınız tweet, X deniyor artık, bu kapsama sokularak hapis boylayabilirsiniz demek. Devletin iç siyasal yararlarına aykırı diyerek başınıza büyük dert açılabilir demek. Peki devletin iç siyasal yararı ne demek? Devletin dış siyasal yararı ne demek? Bu yasayı istediğim gibi kullanacağım demek. AKP'nin siyasal yararına karşı çıkmak suçtur demek. Günceller gidelim. Abdullah Öcalan meclise gelsin, PKK'yı lağvettiğini açıklasın demek, iktidarın iç siyasal çıkarı lehine ise mecliste konuşmasına karşı çıkmak etki ajanlığı mı olacak? PKK'nın varlığını sürdürmesini isteyen yabancı devletlerin stratejik çıkarları doğrultusunda faaliyet göstermek mi sayılacak? Gün gelir Öcalan'ın umut hakkıyla bırakılmasına karşı çıkmak devletin iç siyasal çıkarları aleyhine sayılabilir. İktidarın bir dediğini iki etmeyen, harfiyle yerine getiren Öcalan'a terörist başı, bebek katili demek bile suç olabilir. Mesela Suudi Veliaht Prens'e katil, Mısır Devlet Başkanı'na darbeci deniliyordu. Erdoğan ikisine de kardeşim diye sarıldı, öptü. Bundan böyle Veliaht Prens'e katil, Sisi'ye de darbeci demek dış siyasal yararların aleyhine yayın mı sayılacak?
Esadken Esed olan Suriye Devlet Başkanı tekrar Esad olursa eski defterleri açmak, dış siyasal yararlar lehine çalışmak suçu kapsamına mı girecek? Yabancı yayın organlarına yazı yazmak, demeç vermek, yabancı sivil toplum örgütlerinin etkinliğine katılmak, onları ülkeye davet etmek, ilişki kurmak, Türkiye'deki kurum ve kuruluşlar hakkında yolsuzluk araştırması yapmak, rüşvet aldığı iddia edilen bakanı veya üst düzey bürokrat hakkında bilgi edinmek, Türkiye'ye yerleşen yabancı uyuşturucu baronları hakkında araştırma yapmak, dönemin koşullarına göre suç sayılacak. Yasa bu kadar muğlak. Zihinlerdeki soru şu: sivil ve özgürlükçü anayasa yapalım diyen PKK elebaşısı Öcalan'ın konuşma yapması için meclise davet edecek kadar çıtayı yükselten Cumhur İttifakı bu yasayı neden çıkarmak istiyor? Bu yasayla birlikte Türkiye ılımlı otoriter rejimden sert otoriter rejime geçecek. O zaman neden? Nedeni belli değil mi? Anayasa, Öcalan davet gibi hamleler göz boyama, gündem saptırma, meşguliyet yaratma. AKP her alandaki çürümüşlüğün üstünün örtülmesini istiyor. Etki yasasının amacı bu, susturmak. Not: en büyük bayramı, Cumhuriyet Bayramınızı yürekten kutlarım.